Kolay gelsin, sağ olun. Kolay gelsin.
Gidiyoruz.
Aa, e niye böyle olmuş? Sağdan devam edin dedi. Sol tarafı kapatmışlar bak, bizim orayı kapatmışlar. Niye?
Biz daha önce buradan mı girmiştik?
Evet.
Evet.
Şurasını
Burası mı karavan?
Yok değil.
kapatmışlar.
Bak şimdi girişi buradan vermiş. Sol tarafa ben dönerim ama çıkışta ya.
Evet, normalde burası kapalıydı.
Tabii. Bak şimdi şöyle. Buradan sol tarafa döneceğim ben döneceğim. Dur bak şimdi.
Bizim çadırın şurası.
Evet. Çok büyük. Çok büyük bir yer.
Versene onu.
Çek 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 çek. Çek nasıl?
Ne tarafa? Ha, dikine mi?
Bak şimdi size en kolay ve en pratik çadır kurulumunu göstereceğim. Çadırı bırak. İşte bu kadar kolay. Doğa ve kamp hayatı bizimle.
Her zaman.
Abi ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Bitmedi senin bu ameleliğin be.
Güneş, biz nereye geldik?
Vereyim sana.
Artık yemeğe başlarsınız, acıktık çünkü.
Yemek sen, sende.
Aşçılar çok. Ya da mangalcılar çok.
Aşçılar çok mu? Seviyor musunuz mangalı?
Mangal mı?
Evet.
Kampta ilk defa böyle ellerim cebimde gezmek çok keyifli bir şey.
Değil mi?
Gerçekten mi? Tabii ki canım, genelde bütün işleri ben yapıyorum. <laughs> Karım aynı böyle durduğu gibi çerez yiyor. Yalnız bu kıyakmış ha.
Hep öyle derler Ecem. Ha?
Bu kıyakmış, güzelmiş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ateş yakması da çok iyi bunda. Çok hiç uğraşmıyorsun.
Oh be, ne güzel, elemanın da var artık. Bana ihtiyacın yok.
E tabi. İki dakika dedim ya kara şey kampta iş yapmıyoruz diye.
He?
Evet böyle oldu. Niye böyle oldu?
Bir de çekmek için
İhaleye bu sefer gittim ben, anlamadım.
Ne güzel be, kayma gibi.
Vallahi her kampa bir abi lazım.
Şey. Evet.
Çok yoruldum biliyor musun?
Evet.
Hı?
Ya görüyorum gerçekten çok üzülüyorum seni görünce.
Çok yoruldum. Bal gibi çocuğum bak arada bana geliyor. Daha böyle on numara beş yıldız.
İyi değil mi?
Her kampa bence biz taşıyalım bunları. <laughs>
Allah razı olsun be. Neyse biz de geliriz ya beleşten. İş yapmak çok problem değil. Her zaman çağırırız falan.
Gerçekten bireyselde taşıma da zor.
Her zaman.
Zor tabii abi, bütün eşyayı görmüyorum.
Uğraşma da zor. Ama öyle kalabalık olunca daha iyi.
İyi sığdı ama. Valla iki kampçı aileyi aldık yani.
Kendine gel. Evet sağlam toparladım.
Uuu, fena.
Bugün yorulduk yalnız. Güzel yorulduk.
Ya ben şeye çok üzüldüm. Girişi kapatmışlar ya. Çok güzel yerler vardı ya.
Bence de çok saçma olmuş yani ama
Bayağı geniş alanı almışlar.
Çok geniş alanı almışlar, kapat. Niye? Yani o bilmem ne vakfı için kapatılmış ama.
alanı kısıtlamışlar burada insanlara.
Evet, o spor e, tesislerinin olduğu yer gitmiş.
Ama yine yine ona rağmen devasa bir alan.
Hepsi orada. Çok büyük.
Duruyor ama.
Evet.
Hangisi benim?
Yavaş gitmiş.
Ben seninkini getiriyorum şimdi bak.
O ne?
Bu.
Ya.
Ha, içecek değil mi? Ben o yüzden diyorum mangal yapmayacağım, mangal yapmayacağım. Hep bana mangal yaptırıyorsun.
Kim yaptırıyor?
Geçen bacanak yaptırdı. Şimdi amcan yaptırıyor bak.
Yo amcam değil. Amcam yengem.
Ha?
Hmm.
Anandan.
Mangalı anan istedi ama.
Vay ya.
Ne yapacağız? İneceğiz mi? Çarşı mı diyeyim artık? Neden orası şimdi?
İnelim mi?
İnelim. Yavaş yavaş.
Sen inmişsin.
İnelim. Ee, yengen gezmek olunca iyi bak ona şey yaptı.
Gezmek
Öyle demeyelim de hafif bir baş ağrım geçti gibi ama hala var burada.
İnelim diye kendi söylüyor zaten.
Yani o kadar değil ama.
<laughs> Benim şey bu, doğuma kadar giderim kampa, sıkıntı yok.
Nereye gidecektik? Kartepe'ye gidecektik. O zaman İnci'ye üç aylık dört aylık hamile.
Evet evet.
Tamam mı?
Hatırlıyorum.
Ee, nasıl bir soğuk? Dışarısı eksi on, kar yağmış.
Bence de ne cesaret.
Gizem diyor ki enişte ne yaptın sen diyor. Niye böyle bir gezi aldın diyor bu havada dedim. Bak dedim ablana dedim gezmek olsa Fizan'a gider. Soralım dedim. Sinem dedim istersen hava soğuk dönelim mi dedim ondan sonra. Hayır hayır gideceğim ben.
Ama ayaklarım düştü.
<laughs> Ya geçen benim boşluğuma geldi. Buna sordum. Dedim sen ne zamana kadar dedim gezebilirsin? <laughs> Doğuma kadar <laughs> gezebilirsin.
Yani bir gün kalaya kadar gezer yani.
Ben insan.
Sevgili izle gör.
Sevgili rotasız düşler.
<laughs>
Başka ne konuşacağız şimdi?
Ben de bilem.
Bir de şey, abone olmayanlar abone olsunlar.
Abone olsun.
Evet. Lütfen bu kadar kamp atıyoruz, şey yapıyoruz.
Evet.
Bir küçük abone, takip et, beğeni, yorum bizde etkileşim yaratır.
Söyle, izle gör. Evet.
Daha farklı, daha güzel yerleri sizler için buluştururuz.
Neydi kanalın adı?
Rotasız Düşleri takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İzle Gör'ü takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bir de bak karşıda ışıklar yandı ya.
Tamam tamam, şey boş ver.
Bak karşıda. Orası Kabatepe.
Aa, kapatabilirsin
Evet.
Vallahi mı?
mi?
Evet orası. Yayla mı burası mı dersen Sedir Adası derim.
<laughs> Ya abi.
Kahvaltı hazır mı? He? Şş, kamp ailesi.
Tam olarak hazır olduğunda uyan istersen.
Ya uykum kalktı artık. Benim uyandım.
<laughs> Uykun mu kalktı?
Bana uykum kalktı evet. <laughs> Düşün yani ne kadar.
<laughs> Günaydın.
Şş, rotasız işler. Hani kahvaltı hazır olmamış.
Ya abim bile kalktı, çayı demledi. Sen daha neredesin ya?
Bize böyle söylenmedi ama hizmet sınırsız dendi.
Zaten halasındasın farkındaysan.
Ormandasın lan ne?
Herkesten sonra uyandım henüz.
Evet onu fark ettim şu an herkes <laughs> kalkmış.
Tekerler yok.
Neyse hadi ben biraz daha beklerim. Sıkıntı yok. Ben o zaman yatmaya devam ediyorum.
Amcam dedi onu.
Ya zorla kaldırdınız beni. Yemek bile hazır değil be ya.
Evet.
İlle ben mi yapayım ya? Böyle dokunuşlar mı atmam lazım arkadaş?
Yani yapacak bir şey yok.
Bu nedir ya?
Ye yediğin ekmeği hak edeceksin.
Abi. Ay arkadaş ya.
Çok, çok gürültü yapma oğlum ya. Efendim? Evet.
Abi.
Evet.
Hani oğlum yemek hazır olacak.
Bir tanesini alabilir miyim?
Al kızım.
Patatesleri unutmayın ha.
Şöyle abimi de çekelim. Drone'la çekelim. Şöyle
Niye bakalım, bak burada salata domates de var.
Hani Toş bunlar bitecek tamam mı? Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hayır.
Şimdiden herkese
Hadi bakalım.
Fazla çiçeğimiz
afiyet bal
Güneşin de mi
vardır.
şeker olsun.
çayı var?
Efendim hayatım?
Şunun ne yapmışlar?
Ha.
Güneşin çayı. Çay içiyor musun kızım sen?
Bir iki tanesi sadece salata karıştırdım.
Tamam.
Peynir çıkarttım, o kadar.
O zaman seninki de bu kızım.
Kimsenin ağzını...
Bir şey diyeceğim, siz aynı yaşta mısınız?
Yok, ben eritmemişim, sıkıntı.
O benim abim aynı yaşta olabilir miyiz?
Enis'in eski fotoğrafları arasında ciddi bir fark var.
Aramızda bir de beş yaş var.
Çok kilo almış.
Bakma onun öyle kocaman olduğuna.
Ha yok şeyden dedim ben ona. Beyazı çıkmış ya benden sonra.
Ona hazır baktık, ben hep çalıştım kızım ondan böyle.
Onda yok.
Bende çok var. Arabaya bıraktım ben onu.
Aa, afiyet olsun gençler. Siz de mi buradaydınız?
Sağ ol. Sen de buyur gel, sana da afiyet olsun diyeceğim daha gelmedi.
Evet, daha gelmemiş.
Bu kampın da burada sonuna
Geldik.
geldik.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Toparlanma safhası.
Harika.
Mutlu son. <laughs>
Ben bir.